Sen de bu vakada sürekli dışarıdasın. Bir ev, bir okul falan ha?
Bu sefer öyle oldu. Emre,
Hı.
hoca sana neyi ima ediyor sürekli?
Hoca bana ne ima edecek Zeynep işte. Hekimoğlu bu yani.
Yapma ya. Niye beni senin peşine taktı şimdi? Yapmışsın işte bir şey. Ne yaptın söyle bakayım. Reddetme artık.
Bir şey yapmadım Zeynep. O yüzden de reddedeceğim bir durum yok. Tamam.
Belli.
Bana bak. Sen bir şey mi biliyorsun?
Ha, yakalandın. Bak panik oldun şu an.
Bak şimdi Zeynep hocam. Bir şeye panik olmak için panik olman gereken bir durumun olması her zaman. Benim panik olmam gereken bir durumum olmadığı için de panik olmamın bir sebep görmüyorum ben. Sen görüyor musun? Ben görmüyorum.
Ondan mı gözlerini hızlı hızlı kırpıştırıyorsun? Sen ne zaman panik olsan gözlerini kırparsın böyle.
Yapma ya. Öyle mi yapıyorum hızlı hızlı?
Evet.
Demek ki o kadar dikkat ediyorsun bana Zeynep hocam.
Sürekli burun buruna çalışıyoruz. Görüyoruz herhalde yani görüyorum. Allah Allah.
Doğru.
Kör müyüz canım? Şurası yeni mi açılmış olsun?
Artık Cem'le siz mi ilgileneceksiniz doktor bey?
Evet. Zaten ekipçe beraber takip ediyorduk dosyasını.
Bir daha o Hekimoğlu denen adam gelmez herhalde, değil mi? Bir anneye söylenmemesi gereken sözler söyledi.
Anladım ama oğlunuzun iyiliği için söylemiştir. Yani size biraz sert gelmiş olabilir ama oğlunuzun hayatını kurtarmak için elinden geleni yaptığına emin olun.
Hekimoğlu haklı diyorsunuz yani. İşte siz ona böyle körü körüne inandığınız için yanlış ilaç verildi oğluma.
Anladım ama o süre zarfında elimizdeki en iyi seçenek o ilaçtı.
Eğer beni dinleseydiniz elinizdeki en iyi seçeneğin o olmadığını bilirdiniz.
Sizi dinledik biz. Emin olun hoca da dinledi. Ama yanıldığınızı düşündü ki hasta yakınları çoğu zaman yanılır.
Siz de en az hocanız kadar kibirlisiniz. Aynı ona benziyorsunuz.
Evet. Bu aralar çok söylüyorlar sizin söylediğinizi.
Bak bakalım Zeynep hocam hangi plakaymış.
Hah şu.
Kolay gelsin.
Sağ olun, kime baktınız?
Abicim biz doktoruz. Valide Etik Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nden geliyoruz.
Benimle ne alakası var? Benim doktorluk bir şeyim yok ki.
Araçta kimyasal kalıntı var mı ona bakmamız gerekiyor.
Neye bakacaksın, neye? Bir dakika, bir dakika. Benim daha basket takımındaki çocukları antrenmandan almam gerekiyor. Siz bir şey olursa amirimi arayın.
Abicim bak. Bu çocukları görüyor musun? Bu çocuklar bu sabah senin arabanda zehirlendiler. Ölüyorlar.
Ne diyorsun sen ya?
Ya. İlla korkutacaksın. Eğer ne olduğunu bulamazsak sen de risk altında olabilirsin. O yüzden kapıyı aç. Biz de araştıralım içerisini hadi.
Peki nasıl zehirlenmişler? Nasıl olmuş bu?
Biz de araştırıyoruz zaten. Tanıyor musun sen çocukları?
Tanımaz mıyım? Cem arka sağda, diğeri de solda oturuyor. Ya doktor hanım, benim bu kasık bölgesinde böyle kızarıklık gibi bir şey var. Acaba...
Korkmayın, bu çocuklardaki belirtilerden biri değil.
Abicim sen bırak bu işleri. Eğer biz bir şey bulabilirsek yine bilgilendiririz, tamam mı?
Peki kim zehirlemiş çocukları?
Kasıtlı yapılıp yapılmadığını bilmiyoruz.
Kasıtlı olabilir bence, ben size söyleyeyim. Ya siz bu çocukları görseniz var ya böyle birbirlerine yumruk atarlar, dövüşürler.
Tamam abicim, gerek yok. Bak şimdi senin bu aracın güzergahında bu sabah etrafta bir ilaçlama falan gördün mü? Ya da ne bileyim bir değişik bir koku aldın mı?
Aa evet bak bu spor salonun karşısında devamlı duran bir kamyon var. Onun yanından geçerken garip bir koku almıştım. İlaçlama falan da yapıyorlar orada.
Belediye son 2 yıldır Batı Nil virüsü hastalığı görüldüğü gerekçesiyle servis güzergahında sivrisineklere yönelik ilaçlama yapmış. Etil paratyon sıkmışlar.
Etilparatyona yönelik hidrolazımız var mı?
Var var ama şöyle bir sorunumuz var. Cem'in annesi. Çocuğun dosyasını Ankara'daki hıfzı sahaya fakslamış. Önerdiğimiz tedaviyi reddediyor ve onlardan haber almadan hiçbir şey yapmamıza izin vermiyor.
Sen son zamanlarda bu hasta doktor ilişkilerinde bayağı iyisin. He? Gidip ikna edebilirsin bence kadına.
Vallahi kadın benden hiç hoşlanmıyor. Hatta o kadar hoşlanmadı ki beni size benzemekle itham etti.
Oo, geçmiş olsun.
Ben boşa konuşmam.
Kadının beni sevmediği zaten herkes tarafından biliniyor.
O zaman elimizde kırmızı kart görmeyen tek bir oyuncumuz kaldı.
Ay, futbol benzetmelerinden nefret ederim.
O zaman sen de git smaç at. Hadi.
Kolay gelsin Zeynep Hocam.
Gözlüğünü tak, belki işe yarar.
Oho!
Cemçim. Geçmiş olsun Cemçim.
Kim demledi çayı?
Merhaba Meryem Hanım, ben de size bakıyordum.
Merhaba. Hocanız son çare bir kadın doktor mu göndereyim dedi.
Ha, yok, beni kimse göndermedi. Ben zaten en başından beri oğlunuzun doktorlarından biriyim.
Nedense Cem'in dosyası hıfzı sahaya gittikten sonra teşrif ettiniz. Doktor hanım, aptal değilim ben. Buyurun, ne söyleyecekseniz söyleyin.
Bakın, son çare olarak hidrolazın...
Aa, durun, yormayın kendinizi. Ben de buraya bir kadın gönderince herhalde bu sefer benden özür dileyecekler sandım. Cem'i başka bir hastaneye nakil etmeye karar verdim. Ankara'dan yanıt gelsin.
Oğlunuz çok hasta, yolculuğa dayanamaz. Ben ne kadar zor günler geçirdiğinizin farkındayım. Ama biraz olsun sinirlerinize hakim olmaya çalışsanız, daha sakin düşünseniz.
Doktor hanım, bir kadını kandırmak için bir kadın göndermişler belli. Artık beni ikna etmek için ne sizin tatlı diliniz ne de güler yüzünüz yeterli. Bunca şeyi yaşattıktan sonra çok geç.
Aslında size bir doktor gönderdiler. Burada hepimizin tek bir amacı var, o da oğlunuzu size geri verebilmek. Siz bu şansı oğlunuza vermekten, kendinize vermekten nasıl sakınıyorsunuz?
Doktor hanım,
Meryem Hanım, keşke oğlunuzun tanısını kolayca koyabilseydik, bu öyle bir durum olsaydı. Ama zor bir vaka. Hekimoğlu oğlunuza ne olduğunu bulana kadar vazgeçmeyeceğini bildiği için aldı vakayı. Ha, yola çıktığınızdan itibaren oğlunuza ebediyen veda etmek zorunda kalacağınıza ben eminim ama bunu biliyorum. Şimdi bir karar verin lütfen. Elinizdeki tüm şansları kullanmak istiyor musunuz, istemiyor musunuz?
doktor hanım, bir dakika lütfen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.